Kabaca Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Stıhl M S yüz yetmiş motorlu testerenin içerisine ne olduğu belli olmayan bir yağ kullanım sonucunda ne gibi sıkıntılar yaşatmış, sonuç nereye varıyor, neler olabilirdi, ne gibi masraflar açabilirdi, bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Halbuki zaten biz motoru sökmüştük. Sökerken video çekmek istemedik. Vaktimiz yoktu. Hani toplarken dedim en azından konu yağ mevzusu olduğu için e, size bir video çekeyim istedim. Çünkü yağ olayını daha kimse tam olarak öğrenebilmiş değil. Ve piyasada o kadar çok üçkağıtçı e, insanlar var ki yanlış, yalan, e, yalan yanlış şeyler söyleyerek, beyan ederek sizlere e, sizin bütçenizi zorlamanızı, hep bütçe bütçe diyorum. Sizin cebinizdeki parayı tereyağından kıl çeker gibi çekmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Bu sizin bütçenize zarar, malınıza zarar. İşte ne oluyor? Birileri para kazanacak diye. Ha biz bu işin ticaretini yapıyoruz. Ayrı konu. Zaten senelerdir yapıyoruz. Siz bilinçlenin diye bu videoları çekiyoruz arkadaşlar. Ee, bu söylemlerimden sonra bana kötü yorum yapacak olan arkadaşlar varsa yapabilirler. Hiç umurumda bile değil. Çünkü hayat insana çok güzel dersler veriyor arkadaşlar. Ben kısa zaman önce gördüm ki hayat boş arkadaşlar. Ee, konu farklı noktaya kayacak. Belli bir sebepten bu söylentileri yapıyorum. Ha, kimseyle alıp veremedim yok. Bana kötü söyleyen, söz söyleyen birileri de olmadı. Ee, bazı gruplarda yorumlara bakıyorum. Bazı kişiler daha gencecik gençlerimiz, çocuklarımız daha doğrusu kendinden çokça e, büyük insanlara laf söylüyorlar. E, bunları gördüm. Açıkçası bu beni üzdü. Neden diye sorarsanız ceplerine para girecek diye, işte diyorum ya, büyüğünü de tanımıyor, babasını da tanımıyor, küçüğünü de tanımıyor. Yazık, günah. Siz böyle tongalara düşmeyin arkadaşlar. Başlangıç çok uzun sürdü. Anlatması kısa sürecek. Hemen şöyle bahsedeyim. Birkaç kez şöyle video çekeyim, anlatayım dedim. Buralarda daha fazla e, parçalar vardı. Tutar mısın oğlum? Bakın arkadaşlar. Karterdeki plastik parça malzemeler. Bu ilk söktüğümüz zaman akşam sökmüştük. Ve video çekme mantığında değildik arkadaşlar. Çekebilirdik yarısında ya da silindirin e, egzozu söktüğümüzde e, oradan gördüğümüzde çekebilirdik video ama bunu yapmadık. Sebebi ise o anki ruh halimiz video çekmeye uyumlu değildi, elverişli değildi. Bunun da sebebini ilerleyen zamanda açıklarım. Anlayışla karşılayan insanlar var, anlayışla karşılamayanlar var. Sıkıntı yok, biz kendimizi biliyoruz. O yüzden bir sağlık problemi olmuştu. Kısaca örnek vereyim. Sonradan ne oldu ne etti demeyin. Ee, sağlık probleminden dolayı video, yani moralimiz bozuktu açıkçası. Böyle şu an rahatlıkla kazınabiliyor arkadaşlar. Ama ilk söktüğümüz akşam böyle sakızımsı bir hali vardı. Kolay çıkmıyordu. İşte atıyorum pistonun halini görün. Buraları ben az önce kazıdım. Ee, şöyle bakın arkadaşlar. Çektiğiniz zaman geliyor. Sekmanlar yapışmış. Bildiğiniz plastik gibi.
Yani ya da sprey boya atmışsınız gibi hani bir birikinti var burada. Bu pistonu tel fırçayla temizleyip bir deneyebiliriz. Hani ama şuralarda çizikler var. En azından bakmamız lazım. Sekmanlar rahat çıkar mı bilmiyorum. Bunun ürün sahibiyle konuştuğumuz zaman dedik ki abi ne, neyden yakıt koydunuz? İşte yağ koyduk. Benzin bidonu var dedi. Normal kırmızı bidondan bahsetti yanlış hatırlamıyorsam. O zamanki zaman. Ee, sonrasında da doğru düzgün bir diyalog kuramadık. Ee, iş yoğunluğu olsun işte dediğim bahsettiğim gibi sağlık problemi falan filan muhabbetine. Öylece kalmıştı bu makine. Bekleyen de çok makine var. Ee, usta yetişemez oldu işlere falan. Orası apayrı bir konu. Nitekim şimdi bu etken neyden kaynaklanıyor? Kullanıcının söylemine göre ee, bir dakika. Kullanıcının söylemine göre bidondan kaynaklı olabilir, şey e, içerisine kattığı yağdan olabilir ki mail veriyorum arkadaşlar. Benim düşünceme göre kullan e, yakıtı doldurduğu bidondan kaynaklı da olabilir ama bu kadar birikmez. Bu kadar çabuk vaziyette erimiyor. Bu hale gelmesi için zaten bidon erir, bükülür, gider. Yani gene iş şeye dönüyor. Ee, nasıl anlatayım? İçerisindeki yağ dönüyor arkadaşlar. Haliyle bu da bir sıkıntı. Dediğim gibi hani bil, bilmediğiniz yağları e, almayın. Hani insanlar para kazanacak diye kendinizi üzmeyin. Karbüratörün benzin filtresinin içerisinde de var. Hatta şuradaki bir parça e, şeyin, nasıl anlatayım size? Süzgecin üzerinden çıktı. Pardon, diyaframın. Hani bazı arkadaşlar test ediyor ya yağları şöyle şöyle tabaklarda. Görüyor musun oğlum elim?
Hı hı.
Şu kadar şu kadar tabaklarda falan yakıyorlar. Alevlen e, işte deniyorlar ya. Aha bu kadar yağ kaldı bak bu uzun süre. Değil arkadaşlar. Çok biliyorlar onlar. Çok bildikleri için sizin bütçenize zarar veriyorlar. Alın. Sonuçlar ortada. Bu motorlarda, iki zamanlı motorlarda yağ yanınca kalıyorsa kalıntı fazlasıyla o yağ hiçbir halta yaramaz arkadaşlar. Bu makinenin içerisinde kalıntı kalmayacak. O kurumdan kalıntı yaptığını gösteriyor. Yağın kalitesiz olduğunu gösteriyor. Ama size farklı noktada lanse ediyorlar. Kimse kusura bakmasın. Video çeken çekmeyen arkadaşlarım için söylüyorum. Artık yani dediğim gibi ya niye insanlarımız üzülsün? Ben de kendimi üzmeyeceğim. İnsanlarımız da üzülmesin. O yüzden herkesin her dediğine inanmayın. Benim söylediklerim size mantıklı geliyorsa uygulayın arkadaşlar. Mantıksız geliyorsa uygulamayın. Kimseyi zorla e, bir şey çabasına sokmayalım. Yani bir iş çabasına ya da şunu yapın şöyle yapın derdinde değilim. Ben yanlış gördüğüm şeyleri size lanse etmeye çalışıyorum. Doğru bildiklerimi size anlatmaya çalışıyorum. Benim eksik kaldığım noktalar da vardır. Muhakkak yüzde yüz bizden çok daha ehil insanlar var. Ama hiçbirisi video çekmiyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Video çekenlerin de çok net bildiği yerler de vardır. Sözüm meclisten dışarı video çeken arkadaşlarıma selam olsun. Hiçbirisine bu şekilde laf söylemiyorum ama Bazıları yanlış yönlendiriyor arkadaşlar. Kalıntı yapan yağdan bir cacık gelmez olmaz da. Ondan sonra on kırk yağdan, sentetik yağdan işte ben şu kadar katıyorum motora hiçbir zarar gelmiyor diyenlere de bakmayın. Sentetik yağ olayını çok farklı yanlış yağ lanse ediyorlar size. Ee, size birçok satılan yağ da bildiğiniz hidrolik yağ arkadaşlar. Renklendirilmiş hidrolik yağını dayanıyorlar. Üzerine de yazıyorlar istedikleri yazıyı, her türlü yansıtıyorlar. on kırk yağ ya da hani normal bir yağ, madeni yağ arkadaşlar renklendiremiyorlar kolay kolay. Bildiğiniz su gibi fren hidrolikleri dot dört, dot üç tarzı yağları renklendirip işte size iki zamanlı motor yağı diye abanıyorlar. Bunu da anlatayım. Yani bunu bilin. Ee, iş biraz şey farklı noktalara kayıyor. Konu dağılıyor. Ama e, kızıyorum. Gerçekten böyle şeylere kızıyorum. Hem o bu sırada da temizliğimi yapıyorum arkadaşlar. Görün. İyi ki de makine beklemiş. Beklememiş olsa çok uğraştıracaktı bizi. Böyle daha işimiz kolaylaştı. İşte bazen zaman e, hayra gider diyorlar ya. İyi şeylere yorumlanır. Ha, bunun gibi. Şimdi silindirin içerisini düzgün temizleyemeseydik, e, çıkmasaydı kolay, bu silindir değişmek zorunda kalabilirdi. Hadi pistonu amena. Pistonu da deneyeceğiz ama rulmanlarda pek bir şey yok. Çektirmeyle çekip gerekli işleme bakarız arkadaşlar. yüzde seksen düzgün toparlanacak makine. Ee, gidişat onu gösteriyor. İlk seferinde böyle çok uğraştırıyordu arkadaşlar. Şu an bakın boya kaplaması gibi. Yakın yaklaşır mısın oğlum? Görünüyor mu? Telefonun flaşı açık. Ee, gözümü alıyor kameraya bakarken size hani bir şeyler anlatayım derken. Ama ben net göremiyorum, odaklanamıyorum. Şu kısmı görün. Bakın. Bildiğiniz dağıldı bakın şimdi. Gene akşam çekiyoruz videomuzu. Genelde video çekimlerini gündüzün yapamıyoruz. Zaten video çekemiyoruz doğru düzgün. Fırsat buldukça diyelim. Keyfimiz yerinde olduğu zaman diyelim. Yoksa video çekilecek çok şey var. Karbüratörün şurasını göstermiş miydik oğlum?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar. Odaklanabiliyor mu?
Hı hı.
Aynen. GoPro ile çekmiyorum. Bunun sebebi de düzgün zoom, yani şey fokuslayam fokuslamadığından. O yüzden telefonumla çekiyorum. Hani gimbal'ı da takmadık. Direkt şöyle kısa bir bir dakikalık video çekelim dedik. Kaç dakika oldu oğlum?
Dokuz dakika.
Ha, yani mevzu bu.
Kısaca özete gelelim arkadaşlar. Kullanmanız gereken yağlar orijinal olmasına dikkat edin. Güvenilir firmalardan alın. Bilmediğiniz kişilerin yağlarını almayın. Tabii ki denenmesi lazım. Ama işte denemeden de tecrübe edin, edinilmiyor. Ama o sırada da birkaç kişinin ya da yüzlerce kişinin canı yanıyor. Ondan sonra hani tavsiyemiz orijinal yağlar, güvenilir firmalar, kullandığınız bidonlar çok önemli arkadaşlar. Bidonlardan da kaynaklı olabilir bu tarz sıkıntılar ama bu e, bidon bu kadar böyle e, dağılmazdı makinenin içerisinde. yüzde seksen makine bu hale gelene kadar stop ettirmesi gerekiyordu. Yani karbüratörden kaynaklı olarak. Ama bunu da etmemiş. Hani biz mantık yürütüyoruz. Kullanıcının demesine göre yeni işte bir yağ almışlar. E, o yağ kullanıyorken yani uydur kaydır ne olduğu belirsiz bir yağ almışlar işi görmek için. Böyle sonuç elde etmişler. Yazık günah. Yani daha bu makinede şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. iki bin on dokuz üretimi ama bu makine daha yeni. Çok kullanmamışlar. Tertemiz makine. Bakın palasını göstereyim. Daha boyası duruyor üzerinde. Temizlemedik. Yani şurası biraz aşınık. Bu kısmında tertemiz. Şöyle baktığınız zaman yani dişleri falan gayet düzgün duruyor. Hatta ve hatta neyini göstereceğiz? Zincir dişlisini. Bakın doğru düzgün iz bile yok. Yani makine tertemiz. Daha yeni makine mecbur açılıyor. Bana bir işçilik verecek. İşte değişmesi gereken malzemeler var. Bunlar ekstra bir külfet arkadaşlar. O yüzden siz bu hatalara düşmeyin. Uzadı da uzadı. Farklı noktalara gitti konu. Burada bitirelim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hata yapmayın. Ee, güvenilir yerlerden yağınızı alın ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.